Ercan selam.
Ne getirdin abi?
Ne getirdim? Telefon getirdim sanırım. Yani
Note 7 geldi muhtemelen çünkü bugün bekliyordum.
Note 7'yi bekliyorduk aslında. Olabilir. Note 7 gelmiş olabilir. Zaten tam şu aradan da bakayım bakayım.
Bugün gelecek.
Aradan gözükmüyor.
Bakalım. Uzun zamandan beri bekliyoruz.
Bakalım.
Yaklaşık herhalde işte bir sene
Ne yazdık arkadaş Note 7 ile ilgili?
Note 5'ten sonra Note 6 mı olacak falan deyip ilk başta Note 7 diyen zaten yayın diyebiliriz belki bizim için.
Ben sıkıldım yalnız var ya. Evet.
Bu arada hemen telefonumuzu şöyle göstereyim. Note 7 olarak.
Galaxy Note 7 dünyanın en pahalı telefonu.
Aynen, şu an dünyanın en pahalı <laughs> telefonu diyebiliriz herhalde.
<laughs> Evet, şu an dünyanın en pahalı. <laughs>
iPhone 128 GB'da falan belki kapışır ama işte.
128 GB'dan bahsediyorsun ama. Bir de iPhone diyen bahsediyorsun.
Yani 64 GB'lık versiyonu zaten artık hani 32 vesaire falan dedi, direkt 64'te geliyor.
Evet.
En güzel kısmı zaten 256 GB kapasite arttırımı mevcut olması. Bir de Note 7'de en fazla dikkat çeken şeylerden bir tanesi de Blue. Blue Coral, Coral Blue mu öyle bir şey diyorlar.
Hı.
Canlı bir mavi rengi var ama bu black renkli modeli.
Onyx.
Black Onyx renkli modeli. Onu da söyleyeyim. Yavaş yavaş kutusuna bakalım. Birkaç tane yorumumuz olacak zaten.
Evet. Zaten kutu açılışı bu. Hani çok fazla şey beklememek lazım.
Tabii. Önemli olan kutusundan ne getiriyor bu şeyin amacı o.
Şimdi şöyle yanaşıyoruz kutusuna.
Şurada şey yapmışlar. Koruma yapmışlar. Şunu da şöyle şuradan bıçağımızı da alalım. Bittikten sonra evet. İşte bu.
İşte çok beklenen telefon.
Note 7. Aynen öyle.
Note 7.
Uzun zamandan beri beklediğimiz. Telefondaki en önemli yenilik tasarım anlamında çift taraflı kavis artık. Note Samsung, hatta şöyle de söyleyebilirim. Samsung çok ciddi iddialar var. Samsung bundan sonra S serisinde de direkt olarak sadece kavisli modellere yönelecek. Düz ekranlı model göre belki de S7, yani S7 ve S7 Edge vardı ya, belki de artık S7 son gördüğümüz kavisli şey düz amiral gemisi telefon olabilir.
Evet. Kavissiz telefon.
Bundan sonra S8'de direkt olarak kavisli model olarak görebiliriz. Aynı Note 7'de olduğu gibi. Şimdi bunu bir kenara alalım. Kutudan neler çıkıyor ona bakalım.
Şöyle bir arkasına da gösterelim istiyorsan.
Tamam.
Şöyle. Şu şeyi gösterelim.
Onu da açalım hatta abi istersen.
Evet, hatta çünkü şu efekti göstermek için.
Tabii. Bunu çıkartalım. Şu ön tarafı da açayım.
Hı hı.
Ön tarafta da bir koruma kalkanıyla birlikte geliyor.
Samsung Galaxy Note 7.
Direkt olarak neyse. Çıkmadı ucundan.
Yani en azından şu şeyi, şu efekti göstermek istemiştim aslında.
Aynen öyle.
Hafif bir çıkıntı var.
Çok güzel olmuş bence tasarım ya.
Evet. Yok, güzel. Yani ele de güzel oturuyor. Evet, kutuya bakalım Ercan.
Şimdi kutuya bakalım. Kutudan neler çıkıyor?
Az daha gidiyordu aşağı telefon.
Yok, çok korumalı o. Corning Gorilla Glass 5 var abi.
Ha tamam, şu çekeriz sonra.
Tabii. <laughs> Bayağı sağlam. Şöyle şuradan ilk başta neler çıkıyor bakalım.
Kullanma kılavuzları büyük bir ihtimal Quick Start Guide'lar, evet.
Tabii hızlı başlangıç kılavuzu, garanti belgesi ve işte çeşitli bilgilendirmelerin yapıldığı bir kağıt. Şurada da içinde yine bir şey var. Şuradan da görebiliyorsunuz zaten.
Hı hı.
İğnesi var. Burada da zaten hepsi bir arada. Kulaklığa bakalım şöyle hızlıca.
Kulaklık. Ürün siyah diye mi siyah kutuda geliyor acaba Ercan?
Aynen öyle. Muhtemelen diğer farklı renklerde daha farklı şeyler olacaktır. Kulak içi kulaklıkları var. İçinde de yine bu arada bu çok önemli. Değiştirilebilir silikonlar var. Böylece en azından
Hatta bu silikon, evet. Bunları hep çünkü birçok şeyde telefonda görmüyoruz.
tabii farklı boylar içinde, hani farklı kulak boyları için. Bu arada o kadar para veriyorsunuz zaten. Bence bunların olması lazım yani.
Değil mi? Aslında hani 2 değil 3-5 tane olması lazım. 3-5 olmazsa 2, 4, 6 tane olması lazım.
Tabii. Aynen öyle. Bu da hızlı şarj yapabilen şeyi, fişi. 2 amperlik bir çıkışı var.
Adaptörümüzde.
Adaptörü. Burada
O neymiş Ercan?
şöyle çıkartıp bakalım. Bunlar ne biliyor musun abi? Bak.
Şunu gösterelim.
Bunlar pen ucu abi.
Aa, kaleminin tabii.
Evet.
Doğru. Evet.
S Pen'le geliyor çünkü Note'un en büyük esprisi o.
Tabii doğru.
Bunlar da kalem ucu 0507 ucu olan işte vardır yani lisede çok arardık.
Evet. Var tabii canım, ben 07'nin altını hiç kullanamadım zaten.
<laughs> 03 vesaire falan.
Kırar dururdum.
Şurada ama şeyle gelmiş bu arada ya, güzel. <clears throat> USB konnektörü. Burada da USB 3.0'ı 2.0'a şeye tabii Type-C'ye çeviren bir adaptör.
Yok yok. Type-C'ye çeviren, anladım. Bak bu güzel bir adaptör işte.
Çok kullanışlı çünkü artık öyle bir şey ki yani ben mesela artık yavaş yavaş tabii ben mesela şu an HTC 10 kullanıyorum.
Bu iyi bir ayrıntı. Evdeki şarjlarımız altılı oldu değil mi? Yani.
Evde bir tane kablosu var şimdi USB 0 şey yok. USB 2.0 hepsi
Bu arada onun kablosunu versene ya, benim telefonda <laughs> şarj bitmek üzere çünkü.
al mesela gibi bir şey. USB Type, aynen Type C ile şey kablo arıyorsun, kablo bulamıyorsun. Bu 6 aylık bir süreç ama 6 ay sonra her tarafta USB-C kablosu görüyoruz.
Bir tabii dolacaktır, aynen öyle.
Bu da işte dosya aktarım için kullanılan bir aparat falan filan.
Kutunun içi böyle o zaman.
Kutunun içi böyle bayağı geniş bir kutu içeriği var. O güzel. Şimdi bir de biraz da telefonu bir hatta bir taraftan açayım.
Sen bir taraftan aç.
Açayım.
Zaten şimdi bu kutu açılışı. Şimdi telefonla ilgili hani kağıt üzerinden göreceğimiz speklerin dışında pek bir şey söyleme şansımız yok. Yani baktığın zaman.
Evet, aynen öyle.
Dolayısıyla şimdi biz bunu aslında testini yaptıktan sonra şey yapmamız gerekiyor biraz da. Ne deniyor? Konuşmamız lazım. Şimdi buradan ne söylesek yalan.
Yalan. Ama ben bu arada şunu da söyleyeyim. Telefon da açıldı. Neyse kurarız. Şimdi ben bu telefonu bir süre kullanacağım arkadaşlar. Net olarak söyleyeyim. Yani şimdi hemen beklemeyin çünkü
Hemen hemen beklemesinler.
Hemen inceleme olmuyor. Net olarak. Çünkü hani telefonla ilgili pil ömrü ne kadar gidiyor, gerçekten GPU'su, CPU'su, yani hem işlem gücü hem grafik gücü çok fazla işte ısınıyor mu? Ne bileyim internet performansı nasıl, fotoğraf kalitesi nasıl, video kalitesi nasıl? Bunlar için 2 günde ben bu telefonu test edip de söylemeyeceğim. Zaten söylememek de gerekiyor.
Yani böyle yani, evet.
Bunları bu şekilde çünkü hemen bir anda test sonuçlarını çıkartıp da direkt olarak paylaşmak açıkçası biraz saçma.
Copy paste'ten ibaret olabilir bu kadar kısa sürede bunun test sonuçlarını paylaşmak yani.
Tabii. Aynen öyle. O yüzden
Çünkü bunlar hani senin de dediğin gibi sıradan orta seviye telefonlar değil.
aynen.
Bunlar çok popüler bir markaların high end ve amiral gemisi dediğimiz ve yılda bir kere çıkan telefonları.
3600 lira para verip telefon alacak olan kullanıcıların her şeyi bilmesi gerekiyor bu telefonla ilgili.
Aynen öyle. Yani hani
O yüzden yalap şap incelemeye değil, pek çok yayında görülebileceği üzere. Çünkü bazı, hatta şöyle söyleyeyim, yani şey yok. Elinde telefon yok.
ortada telefon mu yok?
İnceleme yapan insanlar var. O da gariptir yani. Hani elinde telefon yokken inceleme nasıl yapabiliyorsun? Hani ön ince bak.
Ha, elimizde telefon varken bile hemen inceleme yapamıyoruz.
Hayır, şunu geçtim. Aynen öyle. Ön inceleme bile değil yani, anladın mı? Hani ön inceleme dersin anlarım.
Evet.
Veya işte bilgi amaçlı bir şey dersin ama inceleme deniyor mesela. Bunlar enteresan şeyler. Bunların yapılmaması gerekiyor.
Çünkü dediğin gibi ya 500 liraya 600 liraya alacağın telefonlar değil. 3600 liraya alacağın telefonun için,
Ya abi sağdan soldan bir şeyler, bilgiler falan buluyorlar. Tamam mı? Ondan sonra bir iki işte bağlantı vesaire falan şu bu. Bir yere gidip orada bir hemen iki tane telefonla video çekeyim. Elimde telefon görünsün vesaire falan diye. Sonra da üzerine ben bunu yazarım. Arkada sesi koyarım vesaire falan. Yardırırım gider. Yani çok fazla yayın var. Bunların olmaması lazım.
çünkü dediğin çok doğru. Bu kadar para vereceksin. İyice test edilmiş ürün ne olduğunu iyi anlayıp görmen lazım.
Tabii canım.
Yani bu dediğim gibi 500-600 liralık telefon değil. Yani neredeyse 4000 liraya yakın bir telefon. Gerçi fiyatı düşecek bu telefonun büyük bir ihtimalle ama.
Yani şöyle söyleyeyim, hani ben ilk görüşüm açıkçası hani tamam çok güzel bir telefon ama Note 5'ten Note 7'den Note 5 kullanıcıların Note 7'ye geçmeleri için çok elzem özellikler sunuyor mu? Bazı noktalarda sunuyor. Mesela bunda en önemli özelliklerden bir tanesi hem tasarımı daha geliştirildi hem de göz tarayıcı var artık bu telefonla birlikte.
Hı hı.
64 GB dahili hafızası, 256 GB arttırılabilir hafıza. 4 GB RAM'le falan geliyor. Güzel telefon. Ekran artık daha korumlu vesaire falan bilmem ne. Daha performans çalışıyor. Ama hani 3600 lira işte neyse onun fiyatı, o kadar para vermek çok mantıklı mı değil mi? Açıkçası Türkiye'nin şartları belli. Çalışan insanların aldığı kazandığı para belli. Bir telefon açıkçası benim görüşüm 3000 lira falan verilmez yani zaten.
Evet.
Veriyorsan da o telefonu artık bütün sigortaların hepsini yaptıracaksın. Aynı nasıl kolunu bacağına falan sigortalı insanlar. Çünkü araba fiyatı yani bir telefonu veriyorsun. Ha, verebilen kullanıcılar verirler. Hani taksitle verirsin vesaire falan verirsin ama hani bence en azından bu fiyatları Türkiye'de yani tamam çoğu vergi zaten bunların.
Evet.
Oturup devletle mi konuşmak lazım artık, bir şeyler <laughs> konuşulması lazım bunların, bilmiyorum da. Çok da fazla o tarafa girmemek lazım. Pahalı telefon. Bunun en büyük avantajı işte Note 5'i fiyatı biraz düşer. S7'nin fiyatı düşecek. S7'ye geçecek falan. Tabii onlara yarayacak.
Diğerlerine yarayacak yani.
Ama güzel telefon. Onlara bakacağız tabii detaylı testlerini. Bakalım ne zaman ben bunun incelemesini detaylı olarak herhalde 2 haftayı falan rahat bulur. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden hani kısa vadede beklemeyin. Eğer kısa vadede detaysız inceleme istiyorsanız gidip başka yayınlar. Zaten bunun örneklerini çok çok göreceksiniz. <laughs> Onlara bakabilirsiniz belki. Detaylı incelemesini her zaman olduğu gibi yine chip.com.tr adresinden ve aynı zamanda YouTube kanalımızdan bulabilirsiniz. O yüzden aynen.
Chip farkıyla.
Bizim tek rakibimiz kendimiz bu arada. Onu tekrar belirtmekte fayda var. Onlara bakabilirsiniz. Hatta zaten bu konuyu uzun uzun biz seninle bir canlı yayın yapıp falan böyle bir şeyde bir masaya yatırmakta da fayda var.
Aslında tabii paylaşırız.
Vesaire vesaire. O yüzden şimdilik
Bu arada tabii şöyle de bir gerçek var. Hiçbir Samsung amiral gemisi telefonu çıktığı gibi almamak lazım. Biliyorsun ki 2-3 ay sonra fiyatları neredeyse bir 300-400 lira düşüyor.
tabii.
Yani o avantajı da kaybetmemek için zaten biraz bekleyin testimizde. Hem fiyatı da düşmüş olur.
Mesela ilk duyurulduğu zaman 3999 TL falan dediler bu telefonu.
Evet.
Sonra 2 gün geçmeden pat aşağı çektiler fiyatı. Niye? Çünkü satmayacak abi. 4000 lira telefon mu olur Allah aşkına söyle yani.
<laughs>
<laughs> 4000 lira telefon verilmez abi yani.
O yüzden Samsung amiral gemisi alacaksanız biraz bekleyin. Mutlaka bekleyin.
Biraz bekleyin.
2-3 ay, 4 ay bekleyin. Zaten hani bir alt nesil alırsınız, fiyatı düşer ya da biraz beklersiniz, bunun fiyatı düşer. Ama dediğim gibi sonradan hayıflanmamak için.
Kalemi de göstereyim de.
Evet, kalemi de göster. Sonra yavaş yavaş toparlayalım.
Bu arada tabii yani bu arada hani daha telefonu bakmadım ama bildiğim kadarıyla hani edindiğimiz bilgilerden dolayı vesaire falan zaten uzun zamandan beri bekliyorduk. En performans telefon şu an belki de piyasadaki, pazardaki en güçlü telefon bu telefon.
Evet.
Hak ediyor parasını belki ama o kadar para vermez. Tek bir bu telefonla ilgili şu an için söyleyebileceğim ilk eksi çok fazla pahalı. Bu muhtemelen inceleme notlarıma da yansıyacaktır. Ama bakalım ne gibi değişik daha eksiler çıkacak. Çünkü mesela en fazla düşündüğüm, hani merak ettiğim unsurlardan bir tanesi göz tarayıcı farklı ışık koşullarında düzgün çalışıyor mu?
Hı hı.
Mesela gece deneyimleyip gündüz deneyimleyip. O yüzden bu telefonu bir süre kullanacağım. Sonrasında da notlarımı sizlerle paylaşacağım. O yüzden chip.com.tr ve YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Bildirimleri alın hatta. Çünkü gerçekten detaylı bir inceleme gelecek Note 7 ile ilgili.
O zaman bizi beklemeye devam edin diyoruz.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.